Mehmetçik, bu millet yaşıyor senin sayende. Vatanı uğrunda koşan Mehmetçik. Evlatların canla başla çalışır. Şehit olmak için coşan Mehmetçik. Hep beraber geldik. Çağları aştık. İlim, irfan deyip koşup çalıştık. Mehterlerle gülüp, köslerle coştuk. Kabına sığmayan, taşan Mehmetçik. Adın mutluluktur, varlığın güven. Var mı savaşları sen gibi seven? Anaya, babaya, geçmişe güven. Korkusuz düşmana kuşan Mehmetçik. Seni düşman görse hep aklı şaşar. Yüreğinde ecel korkusu yaşar. Cepheden cepheye şevk ile koşar. Ölüme susayıp yaşan Mehmetçik. Sen varsın sınırda, korku yok bana. Ne kattı o ana bedene cana. Sanki, sanki etten değil bir çelik kale. Sarp kayalar delip aşan Mehmetçik. Sarp kayalar delip aşan Mehmetçik.